Şimdi Galatasaray maçına gidiyoruz. Akşam saat 17.55, 2 saat sonra Mardan Stadı'nda Adana Demirspor maçı var. Arabaya atlıyoruz ve yola çıkıyoruz. Bugün bizim ikinci günümüz kampta. Sabah biraz daha sakin geçti. Bakalım şimdi nasıl olacak. Hadi bismillah. Evet, maça gidiyoruz dedik ama <laughs> maça gidebileceğimiz tek yol 15 dakikadır kapalı. Orada bir şeyler oluyor. Bir taşınma var. Yol kapalı. Araçta bekliyoruz. İyi ki erken çıktık. Yoksa maça da geç kalabilirdik belki. O teli kopartabilir o arkadaş. Riskli bir iş. Evet. Kablodan kurtuldu. Şık bir çalım. Tır aldı yükünü gidiyor. Başardı kabloları koparmadan abimiz.
Serhan, benim şarjı versene oradan. Bunlar da var masalarda şimdi.
Maçın oynanacağı Mardan Stadı'na girdik. 1 saat 20 dakika var. Galatasaraylı futbolcular da şimdi zemini görmek için sahaya çıktılar. 55 dakika kala yağmur başladı. Galatasaraylı futbolcular ısınmak için sahaya çıktılar. Maç 2-2 bitti. Hakem son dakikaları bayağı uzattı. Eğlenceliydi, gol olur diye belki Galatasaray çok gençlerin ağırlıklı olduğu bir kadroyla Adana Demirspor'la 2-0'dan 2-2'yi getirdi.
Güzel maçtı. Şimdi eve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, maç 2-2 bitti.
Buradan yolu biliyor musun?
Sağdan gideceğiz.
Mehmet abi burada. Mehmet abi maçta dikkatini ne çekiyor?
Lan.
Karanlık biraz. Sadece yorumunu aldım. Yoldayız.
Ciddi misin? Şey mi?
Evet. Şu an eve geçiyoruz. Mehmet abi yorumlarını alalım.
Vallahi gündüz Westerlo Başakşehir. Şimdi bu ya hazırlık maçları çok referans almayalım ama şimdi şey can sıkıcı. Böyle güzel bitiriyorsun ligi. İki maç kaybetmişsin. Bu maçta kaybedilse bir can sıkılırdı. Beraberliğin dışında şu güzel. Uzatmalarda o altyapıdan gençlerle 3'ü kaçırdım net şekilde. Bir tanesini Beknaz kaçırdı. Bir tanesini kim kaçırdı ya?
İki tane Baran Demiroğlu kaçırdı.
Baran değil mi? Güzel yani. Mesela bu galibiyeti kaçırdı Galatasaray. Bu önemli. Yani istediğimiz kadar skorlara çok takılmıyoruz diye desek de o olay öyle olmuyor. Ya bugün kaybetmemesine o anlamda ben sevindim. Hani bir 2-1'lik yenilgi can sıkardı. Mesela Jankat ilk golle hatası var dedim. Çok iyi maç çıkardı. Bitişi çok iyiydi.
Kaya ışığı açsana.
Finalde de çok iyi pozisyonlar. O ışığı bir açık bir unutalım sonra Kaya. <laughs> Okey de bitsin.
Yo, ben kapatırım.
<laughs> Şey verelim ne?
Sizin arkada vardır ışık ya.
Sosyal reklam. Evet.
Orada ışık yok mu?
<laughs> Bakayım bir dakika dur. Burada da olabilir.
Orada olması lazım.
Vallahi bravo ya. Var ya Kaya.
Aa, harika. Harika. Peki harbiden ben maç için Cankat'ın performansı çok iyiydi be.
Yakup abi.
İyiydi iyiydi. Cankat iyiydi.
Yani 90...
Jankat'ta araya girebilir miyim?
Gir.
Normalde Jankat yani çoğu maçlarda hatalı gol yiyip sonradan böyle maçı çok iyi bitiriyor. Yani U19'da da böyle. Bir hatalı gol yediği maçlarda kahraman kesiliyor yani.
Ya tabii hatalı yediği golde
Bu iyi bir şey değil ama.
Evet.
de sol bekin de hatası var tabii stoperle birlikte. O sırf ona Cankat'a yazılmaz ama. Yani golü atan da Gulbrandsen bu arada iyi oyuncu yani. Savunma arkasında hep koşuyor zaten.
Saat 10.30 itibariyle bugünkü mesai bitirdik. Eve geçiyoruz. Henüz fotoğrafları aktarmadım. Şimdi bakıp fotoğrafları aktarayım ve paylaşım yapalım. Kampın Galatasaray için 3. gününden, bizim için 2. gününden herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.